Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi Maliye ve Hazine Bakanlığı'na bağlı muhasebat kapsamında değerlendirilen bazı kamu kurumlarına e-fatura kesmek zorunludur. Bu kapsamda ilgili kamu kurumuna e-fatura kesip kesmeyeceğinizi anlayacağınız yöntem standart e-fatura mükellef kontrol et işlemidir. E-fatura mükellef kontrol et işleminde ilgili kamu kutucuğu eğer işaretliyse bu kamu kurumuna e-fatura kesmeniz gerekmektedir. Kamu kurumu için açtığınız cari hesap kartının diğer e-fatura mükellefleri için açılan cari hesap kartlarından farkı, e-devlet kısmında e-fatura kullanıcısının yanında e-fatura kamu alanının işaretli olması ve banka hesap kamu alanında mutlaka bir I B A N numarasının yazmasıdır. İster bu alana I B A N numarası yazarsınız, isterseniz kullanmış olduğunuz E R P'nin içerisindeki banka kartlarında içerisinde I B A N bilgisi olan bir banka hesap kartı seçersiniz. Carideki farklılık dışında e-fatura oluşturma ekranında kamu kurumu için oluşturacağınız faturanın standart ve e-fatura sürecinden herhangi bir farkı bulunmamaktadır. Fatura oluşturma ekranında kamu kurumuna oluşturacağınız faturanın tek farkı sağ tıklayıp e-fatura bilgileri dediğiniz ekranda ödemeyi yapacak V K N alanına girmeniz gereken bilgidir. Bu alana kamu kurumuna oluşturmuş olduğunuz ve göndereceğiniz e-faturaya ait toplam tutar kısmını kimin ödeyeceğine ilişkin bilgiyi girmeniz gerekmektedir. İster bu alana ödemeyi yapacak firmanın V K N'sini girer, isterseniz üç noktaya basarak ilgili kamu kurumunu ya da ödemeyi yapacak diğer kamu kurumuna ait cari hesap kartını seçebilirsiniz. Eğer faturayı kestiğiniz kamu kurumu ödemeyi yapacak kişi ise, daha doğrusu kurumsa, bu noktada aynı cariyi ödemeyi yapacak V K N alanından seçerek faturayı kaydedip gönderebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.